Sağlıklı.
Ya bana da bak. Bak bana benim telefona.
Babaya bak, babaya bak.
Benim telefona bak.
<laughs> Hemencik söndürüverdin mumunu ya. Daha iyi ki doğdun diyemeden biz söndürüverdin.
Anne.
Hii, abisi ver ona da Oğuzhan. Ver ver çikolata ver, Batuhan'a da ver. Ay Batuhan sen de ye anneciğim. Ah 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 ah. Çok da güzel oğlumun pastası ya. Çok da güzelmiş oğluşumun pastası değil mi anneciğim? Hı?
Paw Patrol.
Beğendin mi? Pastanı beğendin mi? Hı? Sevdin mi pastanı?
Hı.
Ay.
Anne, neden sen telefonun elinde tuttun?
Söyle anneciğim. Videoya aldım seni. Almayayım mı?
Ha?
Hı?
Seni parti ettim.
Evet, bugün doğum günü Batuhan'ın değil mi anneciğim?
Evet.
Pastamızı kestik.
Döndüm bugün.
Şimdi gezmeye geldik.
Ama bu size baba Oğuzhan Bey. Ama bu size bisiklet uyanıyor sandım.
Evet, babayla Oğuzhan da. Evet, bisiklet kullanmaya geldik. Evet. Biraz dolaşacağız değil mi?
Evet.
Gündüz çok gezdik ama video çekmedik. Gündüz değil.
Anne tersin mi sende?
Kalkalım, nereye gidelim?
Ben su tadiattan.
Kaydıraktan mı kayacaksın?
Tadiattan.
Yavaş ol, tamam mı anneciğim?
Anne
Hı.
dönen tadiat var ya burada.
Dönen kaydırak yok burada ama bu mavi büyük, gel bakalım buradan kay. Hadi çık bakalım, çık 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 çık.
Tamam. Hayır, sen yiyeceğim ben.
Hangisinden kayacaksın ya? Ha? Bundan kaymayacaksın mı?
Bilmiyorum.
Yavaş, oradan sakın sarkma. Maviden kaysana buradan.
Sen.
Kay kay kay. Benim oğlum 4 yaşını bitirdi değil mi? Ya kaydıraklar niye kaymıyor burada? Ha? Ha, sen ayağını değiriyorsun o yüzden. Ayakkabın şey olunca kaymıyor. Değil mi?
Ne? Ben hadi biz su parti gidelim.
Ayakkabı sürtür. Hadi o parka gidelim biz. Orayı daha mı çok sevdin? Bak orada da kırmızıdan dönenden kaymak istiyorsan.
Ama bak parti çocuklar güzelmiş.
Evet. Dönenden kaymak istiyorsan ayakkabını yere sürtmemen lazım. O zaman tutuyor. Bacağını da değil kıyafetinle kayman lazım. Tamam mı aşkım? Ne güzel sürüyorsun sen arabanı ya, kaykayını. Ay ay ay, bu park çok güzel değil mi anneciğim? Çok büyük burası, çok güzel.
Ne?
Bir sürü yeri var.
Hem de dünden tadiat da var.
Dönen kaydırak da var. Yavaş yavaş çıkayım mı anneciğim? Acele etmeden yavaş yavaş.
Anne dur bazenler o değil.
Öbürü tahtaydı, bu böyle plastik. Yavaş, sakin ol, tamam mı? Koşmadan, acele etme. Zaten kimse yok fazla.
İstiyorum.
Evet. Yukarı çıkıyoruz.
Yavaş, acele etmeden gel. Evet. Batuhan şimdi geliyor. Evet, ayağını sürme ki takılma. Aferin. Aferin be. Hoppala yap. Öyle olmaz, öyle olmaz, öyle olmaz. Düşersin aşkım.
Bak anladım.
Yavaş.
Bir onu buldum.
Neymiş o bir yolu? Yavaş yavaş, koşmadan.
Buradan.
Aha, evet, oradan tekrardan. Evet. Evet anneciğim.
Ben bu saat suyundu tadilattan.
Ha olur, hadi gel bundan gel.
Bye.
Yavaş ol. Aferin benim oğluma be. Çok seviyor Batuhan kaydıraktan kaymak, değil mi?
Gördün mü?
Hoppa. <laughs> Eşek seni.
Bu iyi yaptım.
Vay yaptı. Batuhan şu şeyine binsene, karıncana bir senin fotoğrafını çekeyim karıncanla. Hadi otur bir. Ayaklarını koy da otur. Kullanıyormuş gibi otur. Hadi dön bana bir fotoğrafını çekeyim. Dur, çekemedim. Hı. Hı. Bir de şimdi bay bay yap artık, kapatayım.
Bye bye, görüşürüz. Abone olmayı için.
Unutmayın. Bana bir el salla.
Merhaba.
El salla.
Merhaba.
Aa. Toplara gireceğim mi toplara? Şu toplara girsene bir. Gel toplara geç.
Anne, oyuncaklar var işte.
Oyuncaklarla mı oynayacaksın?
Bak.
Evet, oyuncaklar var. Çok güzel. Toplara girmeyeceğim mi?
Yeni.
İyi, tamam. Nasıl istersen. Onlarla mı oynayacaksın?
Ya da bu basit bir bunlar.
Hayır, onlarla oynayabilirse o da oranındır. Merhaba. Batuhan.
Anne bak oradan da onu bilmişti, ondan kaldı.
Batuhan. Oğuzhan da ona binmişti, evet. Anneciğim, beğendin mi arabayı? Ha? Batuhan. Batuhan bana bak.
Ama bak ekranı zor.
Beğendin mi onu söyle.
Ekran benzin ama ekranı zor.
Ekranı yok. Evet, ekranı yokmuş, evet. Beğendin ama. Değil mi?
Bu ne? Sütüne ne için?
Ha?
Sütüne ne için?
Ne o?
Yok, sütünde.
Ha, bas bakalım belki bas. Ha? Düt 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 korna çalıyor, gördün mü?
Aa bak.
Ay ne güzel.
O da
Işıkları da yanıyor bu arabanın. Bak. Aa, çok güzel değil mi Batuhan? Aa, ne güzel çalıyor. Aa. Düt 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 düt. Düt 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 diyor Batuhan.
evet.
<laughs> Çok güzelmiş bu Şimşek McQueen.
Ama bak güzel şeyler var.
Ha?
Çok
Evet, onlardan boş ver onlardan anneciğim. Ay ne güzel ötüyor ya. Düt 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 düt.
Onun pili bitti.
Onun pili bitmemiş de bozulmuş anneciğim tren. Tren bozulmuş, jeton attığım halde gitmedi. Ya o yapılır bir daha geldiğimizde, tamam mı? Düt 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 düt. Düt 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 düt.
Arabaya verdi.
Evet. Çok güzel değil mi anneciğim? Düt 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 düt. Aa, nasıl düt düt yapıyor ya? <laughs> Düt düt. Hın yapıyor. Hın. Hın. Çevir direksiyonu, çevir. Aferin sana. Bas kornaya, çevir. Oh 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 oh. Aferin oğluma be. <laughs> Çekilin yoldan, ben geliyorum de. Aferin sana be.
Ama bak araba daha güzel gitti.
Düt düt. Düt düt.
Ses tutuyan bunun isiydi. Ses tutuyan bunun isiydi. Anne bak ne tutuyor?
Evet, keşke bozulmasaydı.